iki bin yirmi üçe girdik. Bazılarımız yeni bir yıl, yeni bir ben dedi. İlk adımı sağlıklı tercihler yapmak için attı. Sağlığa zararlı ürün ve gıdaları hayatlarından çıkarmaya başladı. En başta da alkolü. Dünyanın dört bir yanında milyonlarca kişi her yıl Ocak ayı için içki tüketmeyi bırakıyor. Buna Dry January yani Kuru Ocak deniyor. Aslında son araştırmalarda özellikle Z kuşağının alkol tüketmeyi pek tercih etmediğini gösteriyor. Yeni kuşakta az alkol tüketiminin birçok nedeni var. Covid on dokuz pandemisi karantinalarının bar ve gece hayatı alışkanlıklarını değiştirmesi, gençlerin sosyal medyada fotoğraf ve video paylaşım uygulamalarındaki imajlarını önemsemeleri, özellikle kadınların alkolün neden olduğu sosyal tehlikelere karşı kendilerini korumak ve güvende hissetmek istemeleri ve elbette fiziksel ve zihinsel sağlık endişeleri. Z kuşağı bu yeni alkol tüketim alışkanlıklarıyla İngilizce'de bazı terimler de yarattı. Gençler alkol tüketip ertesi gün Hangxiety yani akşamdan kalma kaynaklı anksiyete, stres ve pişmanlık duygusu yaşamak istemiyorlar. Bir de kendileri sober curious yani ayık meraklı. Dans etmek, partilemek, iyi vakit geçirmek için sarhoş olmanın gerekmediğinin farkındalar.